Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün Hunger Games oynuyoruz. İnşallah ölmem. İnşallah. Bunlar fake yani. Yani siz de burada oynuyorsanız şuraya gitmeyin. Başka bir yere gidin. Kesinlikle. Ve kurabiye çıktı. Çok güzel. Çok sevdim. Şu. Yeter ama ya. Baş hadi hadi. Yay. Deri ceketi almayacağım. Bir fayda oluyorsa. Yani olmuyordur. Ama oluyorsa bana ne. Hadi. Neyse. Ve adam geliyor. Çabuk. İn. İn. Çabuk çabuk çabuk. Ve elmas. Laga ve kaç. Elmas şey. Elmas bot. Lucky. Lucky bot. Ama elmas. Yani fark. Fark o. Adam geliyor. Ama elinde hiçbir şey yok. Ben hemen şuradan şöyle çıkacağım. Hadi hadi hadi, yürü, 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 lan yürü. Ne oldu lan? Neyse, devam et, devam et, devam et. Hadi hadi hadi. Oğlum şuralara gitsene. Ve yemeğim yok. Var ya. Ama inşallah orada çıkar. İnşallah. Çıkar, çok üzüleceğim. Hem de öyle bir üzüleceğim ki. Ve adam yok, oley. Ananı ananı babanı soyunu sopunu. Çık çık çık, çabuk çık çabuk. Adam geliyor. Vallahi billahi adam geliyor. Hadi kılıç. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Hadi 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 hadi. Kılıç. Gel la. Gel hadi. Gelsene. Tabi arkadaşlar. 20 ok yayın var, çok güzel. Tamam. Şurada da bir tane ender chest'i vardı. Ender chest'ini açacağım. Ondan sonra şuradan. Adam gelemiyor korkudan. Ama şu fake de fake. Ve taş kılıç güzel. Şunu alalım da ne olur ne olmaz. Şuradan hemen. Şöyle şöyle zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Koş. Ama yemek lazım bana. Ve koşamıyorum. Haydi bakalım ne yapacağız. İnşallah oradan yemek çıkar. Şöyle, heh, tamam. İnşallah yemek çıkar. İnşallah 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 inşallah. Yemek ve demir kılıç. Çok güzel. Çok seksi. Şöyle bak. Ama ha, yemeği yiyeyim.
Tamam, daha iyi. Koş. Şurada bakın şurada da var chest. Yani burada bu serverde oynayanlar diyorum. Yani oynuyorsunuz. Ama isterseniz buranın şeyini atarım size. İpini. Yani güzel server. Oy. Ah. Oy. Oy, tamam tamam, çok güzel. Şimdi şuradan inmek kaldı. Hop. Hop. Çok can gidiyor ama güzel şeyler çıkıyor diyecektim. Okum var, zincirim var. Şimdi şuradan şuraya adam var la Allah. Yok. Şimdi haydi bismillah. Atladım. Çok güzel. Orası çok güzel. Şimdi şuraya indim. Çabuk. Hadi 5 4 ha. Hadi lan. İn, in, in. Bu ne lan? Laka geldi ya. Oho. Arkadaş işte ben bu serveri pek sevmiyorum ama bazen şöyle gerizekalılıklar oluyor. Ama ne yapalım? Güzel server. Ama bir daha burada çekmem. Yani çekmeyeceğim. Lanet girsin buraya, lanet. Bak iki demir buldum da demiri ama alayım. Alayım, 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 alayım. Şimdi şöyle altın elmam yok ki. Bir tane pişmiş tavuğum var. Şurada chest var. Şurada var. Hop. Yumurta. Hadi hadi. Çıkmasın ya. Neyse attık gitti. Dün dün dün. Hadi bakalım. Şu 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 şu. Hadi. Boş. Lan. Hah. Tamam tamam. Hadi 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 hadi. Yemek. Olsun. Güzel. Yine de. Onu bulamayan var. Yani haklıyım ama onu bulamayan var. Ya kıl senin de yok. Ah benim ağrıdı. Ay tamam. Şurada Ender Chest'i vardı herhalde. Durun bakayım ona da. Evet. Açılıyor mu? Ah, şurada chest vardı herhalde. Şu uçaktan uçağa. Çok güzel. Neyse. <laughs> Olmadı. Ve kar topu çıktı. Kar topu. Kar topu. Çok güzel. Değil mi? Bak şunu açamıyorum. Ağaçtı. Ha şeymiş lan ananı. Bir dakika. Yine bu gerizekalı dondu. Ay şey dondu diyorum. Takıldı işte.
Neyse. Devam edelim. Bak şuraya gitmeyeceğim. Bir dakika, şurada chest varmış. İki de Optifine'e girmişim. Ve boş. Şurada da vardı. Herhalde. Aynen. Şurada bak. Boş. Bu da boş. Fake midir? Şuraya çıkacağım. Oraya çıkacağım. Çıkacağım diyorsan çıkarım. Ölürsen de Allah rahmet eylesin. Biri girmiş buraya. Biri girmiş. O zaman hiç girmeyeceğim. Pusulam yok ki. Lanet olsun. Ama yayım var. Okum var. Yemeğim yok. Aç kalacağım. Lan hiç mi yok? Bu ne? Bu ne? Aa, chest varmış. Tamam. Oha! Ben buraya düşseydim. Lan ne oldu? Ha tamam. <laughs> Neyse, deathmatch başlıyor. Açım. İki tane tam var, okum var, tamam. Hadi bismillah. Şöyle zaten. Aa, chest, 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 chest. Aç, aç, aç. Boş. Neyse. Adam orada, oha. İlk bana dalacaklar. Aa, adamın elinde çapa var. Aa, çapa dalınıyor mu lan? Vuruluyor mu çapa? E hadi. Bak sana buz attım lan. Hadi, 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 hadi. Lan gelsene. Evet. Evet. Ve ayaklar. Lan. Evet arkadaşlar, bir Hunger Games videosunun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.